Süper Lig kulüplerinde transfer hareketliliği, Fenerbahçe, Mourinho dönemi başlıyor. Fenerbahçe, gelecek sezonun hazırlıklarına başladı. Yeni teknik direktör Jose Mourinho'nun raporu doğrultusunda Miha Zajc ile yollar ayrılıyor. Sloven oyuncu, takım arkadaşlarıyla vedalaştı. Mourinho, Real Madrid'den Nacho Fernandez'i transfer etmek için devreye girecek. Portekizli teknik adamın İspanyol stoperi ikna etmek için görüşmeler yapacağı belirtildi. Galatasaray, Metz'in genç forveti George Mikautadze ile ilgileniyor. Ayrıca Rafael Varane'ın menajeriyle de temas kuruldu. Mauro Icardi'nin yedeği olarak Memphis Depay gündemde. Hollandalı futbolcunun maliyeti araştırılıyor ve Şampiyonlar Ligi kozu kullanılacak. Victor Nelsson ve Davinson Sanchez'in olası ayrılıklarına karşı önlem alınıyor. Trabzonspor, Cedric Kipre'yi bonservissiz transfer etmeyi planlıyor. West Bromwich Albion'dan ayrılan fil dişi sahilli savunmacının Fransız vatandaşlığı da bulunuyor. Bordo Mavililer bu transferle savunma hattını güçlendirmek istiyor. Beşiktaş, Bayer Leverkusen'in yıldızı Patrick Schick'i satın alma opsiyonlu kiralamayı planlıyor. Siyah beyazlı ekip, golcü arayışında önemli adımlar atıyor. Vincent Aboubakar'a Spartak Moskova'dan teklif geldi ve ayrılık ihtimali yüksek. Beşiktaş yönetimi yeni sezona güçlü bir kadro ile başlamak istiyor. Bu gelişmeler, Süper Lig kulüplerinin yeni sezon öncesi kadrolarını güçlendirme çalışmalarına hız. Futbol dünyasındaki en son haberleri ve transfer gelişmelerini kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Yorumlarınızı bekliyoruz.